Tek yapacağınız onları kurmak. İlkinin tam önünüzde olması gerek.
İşte burada.
Sizin için fünyeyi de bıraktım.
Aha. Hadi bakalım.
Pekala. İlki hazır. Sakın düğmeye dokunma.
Buna mı?
Patlayıcıların tamamını yerleştirdiğinizde fünyeye basın ve gösteri başlasın.
<laughs> Onlara neyin çarptığını anlayamayacaklar.
Dikkatli olun. Lazarevic dört bir yana adamlarını yerleştirmiş durumda.
Bir gözün devriyelerde olsun. Ah, kiliseye girmiş hayat kadını gibi terliyorum.
Kiliseye hayat kadını mı götürdün?
Sakıncası mı var?
Leş kokan bataklıkta daha ne kadar kalmamız gerekiyor?
Hey, dikkatli ol.
Lazareviç aradığı şeyi bulana kadar.
Yukarıdalar.
Sizi görmelerine izin vermeyin.
Şu herifin iyice... Sessizce dedim Nate. Gürültünün tersi ya.
Dikkat edin! Eğilin! Siper alın! Çıkarın şunları. Kaldırın ellerinizi.
Hiç sanmıyorum. Pekala. İşte başlıyoruz. Sanki sallanarak karşıya geçebiliriz.
<laughs> Belki sen geçebilirsin.
Pekala, sıkı dur büyük baba. Başka bir yol arayacağım.
Ah, mükemmel. Sağ ol evlat.
Bu taraftan.
Nate, şu anda birinci kazı alanına yaklaşıyor olmanız lazım.
Dönmüş olmaları gerekirdi.
Siktir, bizi fark ettiler.
İşlerini bitirin. Kampa haber vermelerine izin veremeyiz. İlk kampa yaklaşıyor olmalısınız. Oraya dört tane daha patlayıcı yerleştirdim. Ancak onları kurmadan önce mekanı temizlemeniz gerekecek.
Buralarda hiçbir şey yok. Ne zaman vazgeçecek?
Lazarevic vazgeçmek. Kimden söz ettiğini unutma.
İşte kamp. Hazır mısın?
Enkazların hepsini taradık.
Yapalım şu işi.
Başka ne bulmayı umuyor ki?
Lazarevic böyle konuştuğunu duymasın sakın.
Ay yedim.
Burada biri...
Burada biri var.
Ulan!
Çıkarın onu! Korkak!
Pekala. O patlayıcıları da bulup kurmamız gerek. Hala kurmamız gereken üç patlayıcı var. Geriye iki tane kalmış olmalı. Pekala, bir tane daha. Sonra gidiyoruz. Hadi evlat, aylaklık etmeyi kes. Daha tüm patlayıcıları kurmadı.
Tamam, hepsi burada. Şimdi Bay Lazareviç'i bir ziyaret edelim.
Uzanamıyorum. Buraya gel. Seni yukarı kaldırayım. Hadi seksi şey zıpla. Oo, harika bir kıçın var Sully.
Sağ ol. Hadi bakalım evlat.
Tamam.
Oo, bu gemileri bu kadar içeri sürükleyebildiğine göre esaslı bir tsunami olmalı.
İçin pompa yine nanayı yedi.
Ah, bu lanet şey sürekli bozulup duruyor.
Hadi şunu hemen tamir edip basıp gidelim buradan.
Bak silahlı değiller.
Ha, sayıları da fazla değil. Neyi bekliyoruz ki? Haklayabiliriz bu herifleri.
Bilmiyorum Sully. Belki...
Kaldırın ellerinizi.
Bir el atsaydın hiç fena olmazdı.
Ya iyi idare ediyordun. Al sana bir tane daha.
Sully!
<laughs> Acıtmış olmalı.
Bu kadar havailik yeter evlat. Hadi yapacak işimiz var.
Havailik de ne demek?
Hortumu takip etse kampı bulur muyuz sence, ne dersin?
Sen peşinden gideceğin şeyi iyi bilirsin. Tıpkı Montreal'deki gibi ha.
O olayı hiç unutmayacaksın değil mi?